Tamam. O da bu güzel işte. Eriyen mi?
Selamünaleyküm canlarım, cananlarım.
Öldürür cerrah parça
Eniştemin bahçesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
suyundan
Ben olsun nasıl?
suyundan. Cahide seneye
İyileştin sen?
gelir geçme.
Vallahi.
Cahide seneye yolcudur gelir geçme.
Rahatsız dindim öyle. Hamile karı da doğurtuyor 9-6 ayda.
Yolcudur gelir geçme.
Evet canlar, sevgili kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Olaysa baştan gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Sanki başı...
Eniştemin yeri de vallahi prenses gibiymiş buraya aşağı.
Bak bir yolansa paramparça olacak millet haberi yok.
Enişte nasıl bahçen diye Allah rahmet eylesin diye dikkat duranlar bir sağlam duranlar diye iyi diye. Vallahi öyle tam benim için daha geçisi.
Şey, cerrah parçası söyleyeyim, görmüyor musun sen?
Ha şöyle ha, şöyle nasıl?
Şey, yere dikkat edin diyorum ya. Cerrah düşmeyelim işimiz.
Ha ha.
Ulan, ulan da.
Ablam buraya 10 lira para verdi aldı. Vallahi bedava verse ben almazdım.
Öyle bir alırsın bedava versinler de bak nasıl alıyorsun.
Vallahi almam. Ben bedava kardeşime verdim yeri vallahi.
Bak.
Ben yerine yer sevdası olsaydı onu bile almazdım.
He, bedava verdi.
Katayım sana.
Evet.
Allah Allah.
Para mıydı yani?
Katayım sana, katayım.
O zamanın beyninde 5 lira ne kadar?
Tamam işte ben sana 20 milyar vereyim, ver geri.
Hepsini vereyim sana, 150 liraya.
Ne yapacağım bunu? Bedava versin Allah. Daha yer mi lazım? Anam babam ne götürdü?
Araba alacağım ben.
Anam babamdan götürdü, herkes götürdü düştü.
Ha.
20 lira para mı kızım şimdi?
Ayağını tut. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Aga hoş geldin.
Sağ olasın.
Fındık topladınız mı aga?
Topluyorum.
İyi maşallah maşallah.
Telefon sahibi mi geliyor sana?
Bir sene şey kavga edelim.
Niye?
Patlat alacağım ben ya.
Amcan kral.
Bak sen şimdi patlat.
Ne kavga etmeye pat pat alır mı be aga?
Olmaz işte. Şimdi çok delikanlı abi, çok iyi bak farkında mısın?
Anam bakalım gitti.
Çok iyi. Öyle yiyor lan. Amcam yiyor.
Bak. Ben amcam öldü mü? Bak, amcam o kadar gelmez herhalde.
Sen kimlerdensin bir anlat kendini. Seni ben tanıyacak oluyorum, tanıyamıyorum.
Ben koruculardanım.
Şu bu başındaki şapka ne koyun böyle? Ano! Bu ne be ya sıcağı ölmüşüm be aga ya.
İyi bakalım. Ne kadar fındık topladın?
Fazla değil, iki çuval topladım.
Ana yok muydu?
Ya fındık yok.
He, anam baban ne yapıyor? İyi mi?
Ya anam babam yok da öbür tarafta var.
Anam babam.
Ana.
İyiler iyiler.
Ben yetimim yetim.
Rahmetli mi?
Mustafa abi.
Ben de yetimim.
İyiler iyiler.
Aha buraya gel de konuşacakmışım.
Ya.
Buraya gelip de konuşacakmışım.
Kim
He.
Niye geldin?
ya? Ha.
Daha Rasim bir şey diyecekmiş.
Ha, ben Rasim bir şey diyeceğim sana.
Aslında
Ha.
Sorun yayınları çok oldu ya. Sorun yayınları çok oldu.
Sen şimdi kimlerden dedin aga ya? <laughs>
Anca davacak, anca davacak.
Bak Mustafa Aga. Benim kanalım var. YouTube'cuyum ben.
Ha.
Karadeniz Kızı Raziye'yim.
Ha.
YouTube'dan gireceksin, beni izleyeceksin.
Tamam.
Abone ol, beğeni ol. Bunlar bedava.
Bak.
Canlı yayın olduğu zaman beni takip edebilirsin.
Tamam olur.
Sadece selam gönderirim.
Tamam.
Ne iş yaptığını sorarım.
Gidiyor mu ama?
Sen de bana oraya destek yazarsın.
Çıkardın mı?
İndire yenge nerede lan Cevat abi?
Gelecek. Sen benim yanıma gelsene Mustafa Aga, nereye kaçıyorsun?
Adam bu.
Gidiyorum ben.
Hiç sofra yok ya.
Adam
Adam pat pat almaya geldi buraya, görmedin mi sen?
Lafa tutayım da ağaya.
soğamadı fark ettim.
Pat.
Ben bakışlarım size gelmez biliyorum da.
Mustafa Aga sen telefonu nerede? Gel yanıma be ya. Seni ben sevdim be aga. Gel buraya be ya.
Yok be, ben telefonum yok be.
Abi korkma, hatundan bir şey korkma. Bir şey olmaz, gel. Sevgili seyircilerim.
Enişte.
Mustafa Aga son uyandı.
Ya başka yere dal bulamadın mı ya?
Benim işim bitti. Burada haberi yoktu.
Sevgili izleyicilerim, Mustafa Aga'ya dedim gel buraya sohbet edelim.
Kaçtı bu.
Sonra ne kaçtı. Yengeden korkmuş ya, korkulacak bir şey olmadığını o da anlayacak. Karadeniz kızını takip ederse tabii ki videolarımızı da izleyecek yani. Beğeni atacağına inanıyorum.
Takip edersen sorun yok, biz de oradayız.
Tamam.
Mustafa yüreği kalbi güzel insan. Temiz insan, anladık onu. Ama kaçtı.
Aynı Mustafa çekti. Çayı nereye koydum?
Ha.
Çayı ben şey oynadım. Şu demliğe bana yardım edin ya.
Mustafa abi motor mu sen? Ha.
Mustafa ara, araba boşalana kadar gel buraya bir sohbet edelim gel.
Gidiyorum ben ya, ben yoruldum bak. Genelde.
Sen benim kimin kızı olduğunu biliyor musun?
Ha?
Ben de Mustafa'nın kızı desene.
Ben kimin kızı olduğunu biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ki.
Biliyor tabii. Onun baldızı işte.
Ha, onlara benziyor da kaç tane balıkçı var bilmiyorum.
5 tane.
5 tane ha.
5 5.
Yani seçmeciye enişteme verdik.
Ablamı saymazsan 5, 4 tane.
Ha.
Sen verdin. Eşimi kendi aldı.
Ha buradayım.
Sen hocalara önce az bir şey söyle.
İnsan ablanı apardı.
Bir bardak çay.
He ya.
Sen eşine davası bir bardak çayı kandırmış ablan.
Ne güzel yapmış.
Şimdi bu bardak değil mi?
Bir bana şuraya bak. Bak ben Cevat'ın yanındayım diyor.
Ana.
Ne diyor öyle? Burada sana bir şey bardağı yürüyüşler.
Ay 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 ay.
Arabanın koyunu doğru çıkar oyna. Oyna araba.
Ana!
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ya bunu siz yere mi çık yaptınız?
Baştan yere atmışlar işte böyle böyle.
Yere atma ya kobur.
Sevgili izleyiciler, Mustafa Ağa'nın fındık çuvallarını size göstereyim. Emekçi adam. Ekmeğini taştan çıkaran adam. Sağ olsunlar, ellerin nur olsun Mustafa kardeşim. Benim babamın adı da Mustafa.
Biliyorum.
Siz şimdi kaç kişi bu fındığı topladınız?
2.
İyi maşallah. Hanımın nerede?
Yukarıda.
Kaç çocuğun var?
3.
Ay maşallah. Kız oğlan Mustafa Ağa.
Oğlan.
Allah bağışlasın. Büyük var mı?
Efendim?
Gelin melin, torun torba.
İki gelin.
Ha maşallah, maşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle ileriki...
6 tane torun var.
Ay maşallah. Sen dişler ondan düşmüş benim gibi. Görüyorsunuz mu sevgili izleyiciler? Yani Mustafa Ağa'ya bir selam verdik. Borçlu çıktı demeyeyim de. Şöyle. Güzel izleyicilerim, dağın orta yerinden sizlere güzel böyle yerleri gösteriyorum. Karadeniz Kızı Raziye'nin kanalını izlemeye devam edin. Köy videolarımız gelecek. Sizlerin sayesinde 22.000 olacağız. Az kaldık. Size biraz sonra canlı yayın da yapacağız arkadaşlar. Şöylece ben Mustafa ağam da gidiyor. Bizim Karadeniz'in pat patı bu. Mustafa Ağa, tayfalara selam söyle. Şöyle emekçi insanların diye yapmış olduğu fındıkları göstereceğim canlar. Ne işler yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz diye soruyorsunuz ya. Cevabını hemen size gösteriyorum. Evet gençler, kolay gelsin. Şöyle canlarım, güzel izleyicilerim. Fındık çuvalları, emekçi insanlarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz. Şöyle fındığın güzelliğini gösterebilirim. Maşallah. Allah nazardan korusun. Süper olmuş.
Gerçekten bak şu yerlerin zorluğunu göstereyim arkadaşlar. Yama yani. Bizim oralarda o kadar yama yerimiz yok ama gerçekten korkunç yerler de olabiliyor. Şöyle dağlarımızı göstereyim, şöyle yeşillikleri. Bizim arabalarımızı biliyorsunuz. Pat pat diyoruz, özel diyoruz. Şöyle. Evet canlar, şu şekilde yakışıklı. Evet fındıklarımız. Burada bir ceviz ağacı var. Kurumuş canlar böyle. Evet. Karadeniz Kızı Raziye'yi izlemeye devam edin. Güzel güzel köy videolarımız gelecek inşallah. Sevgili izleyicilerim, dağın güzelliğini görüyorsunuz mu? Hepsi aşağıdan yukarıdan fındık bahçesi. Şu fındık bahçelerini şöyle bir göstereyim. İçinde kaldırık da var. Hani soruyordunuz ya, bu kaldırıklar nerede oluyor? Vallahi tazecik kaldırıklar çıkmış. Şu şekilde. Arkadaşlar, emekçi kadınlar buraya aşağı böylece ben tırmanıyor, tırmanıyor bu fındıkları topluyorlar. Gerçekten korkunç. Yama, dik yerler. Evet canlar.
Benden neresi biliyor musun?
10 numara oldu. Mustafa Agacığım kolay gelsin. Evet. Şöyle.
Eller var ya, yoruldum arkadaşlar vallahi.
Bir türkü söyle lan.
İnan ki yoruldum.
Bak bak. Bir tane atla şurada.
Atamıyorum valla, atmam yok, karşılığı yok, karşılığı.
Bak bak. Yap bir tane küçücük hadi.
Ya vallahi değil ya.
Bak seni dinliyorum daha hadi. Ay yavratma ablanı ya.
Anladım ben. Ya ben şimdi kafam güzel olması lazım. Ben sana nasıl söyleyeyim şimdi?
Tamam tamam hadi. Bak emekçi kadınları görüyor musun canlar? Bak sırtını yük yüklenmiş. Emekçi kadın. Emekçi kadınları görüyor mu? Karadeniz kadınları böyle çalışkan.
Anlamıyorum ki.
Abi çakmak.
Evet.
Düzelmedi galiba. Vallahi bilmiyorum, yine aynısı olmuş.
Bak. Evet canlar. Şu şekilde.
He, yine aynısı olmuş.
Kocası ellerinden kovayı aldı. Emekçi kadınlar. Bu ne? O nasıl köfte Hüsniye?
Oturdun köfte.
Ya öyle değil lan.
Allah aşkına.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bye.
Bağırmayın bak.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz. Bye.
Kim o?
Razi Medal.
Bağırmayın, ben yoruldum ha.
Hadi görüşürüz. Bye.
Evet Hüsnü'yüm kolay gelsin. Bak emekçi kadını görüyor musun?
Bunu börek gibi yapsam böyle.
Allah aşkına bir şey bilmeyen mi ya?
Hatta küçük. Kendi gibi manda gibi yapma köfteleri, küçük küçük yap köfteleri. O ne?
Evet gördüm kadını. Sırtına yüklendi.
Gayı şey.
Kocası da onu bekliyordu.
Ya sürme ya.
Yani bizim burada en çok kadınları kullanıyorlar bu çalışmakla.
Küçük yap at içine. Yap at içine.
Evet.
Enişte çok cıvık.
Ekmek yok mu? Ekmek soksana içine.
Ekmek sokuyor muydu öyle içine?
Ekmek yok mu?
Yaptığın içine at ya.
Kaynasın bir dur.
Kısık ayarda bitsin, kısık ayarda.
Abi yok.
Hüsniye şöyle köfte yapıyor canlar.
Köfte ne ya?
Bu Tekirdağ köftesi,
Tekirdağ değil.
Ali Usta'nın köftesi.
<laughs>
<laughs> Evet, Ali Usta'nın köftesi.
Ali Usta'na.
Evet.
Ama başka köfteci de var şu anda meşhur.
Orada hava mı zaten?
Hangi?
Tekirdağ girişinde.
Tavamız da burada arkadaşlar. Yağımız güzel.
Vallahi inanamadım ya.
Ben de diyorum ki altıma diyorum buz gibi bir şey geldi diye.
Baktın yumuşak yumuşak oturdu.
Vallahi bir de çap oturmuşu gibi.
İyi ki poşet, iyi ki kat kat poşet koymuşlar üstüne.
Hangi de koydunuz? Ana. Koy gülüm koy. Elden aldın koy.
Bir kadar yapışırsa
Bir şey olmaz.
Bu sabah iyi.
İnce koy. İnce kalın olduğunla.
Kendi gibi kalın kalın yapar ya.
Günaydın ya sen bu işin içine girsene. Vallahi bilmiyor.
Bileyim mi?
Yık ellerin, yık ellerin gel şuraya.
gel beraber yapalım. Su yok, su yok.
Yok.
Ha.
Hiç mi yok? Eminsin yani.
Şu demliğin içinde lan yok mu?
Görümcan suya gitti.
Ne bir tane da mı yoksun burada şimdi?
Yok.
O zaman yapamam o zaman. Elden var ama.
Buraya Günaydın buraya para verilir mi Allah aşkına?
Boş ver, boş ver.
Evet.
Şu yerin güzelliğine baksana.
Elden var elinde bir şey olur mu?
Bak bak canlar.
Elden var elinde.
Yemin ediyorum buradan aşağı insan düşse ölür.
Ha, geçini doğruysan.
Çok çabuk diyeyim size.
Köfte gibi yapmayacaksın.
Sen
Ha şöyle.
Aha aha öyle ha.
şöyle. Buna koymuş içine de cıvık yapmış.
Şey etmiş ya, ısınmış ya.
Buza girip çıktığı zamanlarda böyle olur canlar.
Bu arada az mı yanıyor?
Yanıyor, yanıyor.
Az mı yanıyor? Az mı? Az mı?
İyi yanıyor. Bir de çatal. Aha abla. Bunu böyle köfte yapacağına et yapsa getirseydin de et kızarsaydık ya. Kemikli kemikli.
Baba o kova dereye inebilir kardeşim. İstersen de fındığın çotuluna koy.
Ben o aşağı gitmem artık. Ben o yana sokacağım aşağı.
Vallahi şeydi, Hamdi'ye katıldım.
Buraya yer mi veriliyor? Buraya para mı veriliyor? Kötü bir yer.
Tepe yokları güzel. Dümdüz hava işi gibi.
Hem kötü bir yer.
Evet.
Ben o aşağıda inemem. Veremeye inemem.
Vallahi biz en güzel fındığı geçen sene topladık.
Şeyde Tepeköy'lerde.
Evet.
Hava işi gibi böyle böyle.
Onları biliyorum ben. Sacıya doğru çok güzel. Bunlar da öyle yer nerede?
Saçı çok güzel. Bunu geri kalan nereye koyacak? Ha bu kadar oldu.
Yeter yeter.
Değil mi?
Bitsin biraz. Şeyde bir yere peçete gördüm ben, getirsene oradan.
İşte olmaz lan.
Elimizi sileceğiz.
Elin neyse bunu şurada ne oldu? Suyu da boşaltayım ben.
Bana bak, yapın yapın koyun kenara.
Ya dur da.
Aa, arkasında su var ya. Gülaydı.
O suyu gördüm ben. Suyu bir şey boşaltırım ama nereye boşaltırım? Aha bunu.
Bırak dursun o, elleme onu.
Köfteyi nereye koyacağım ben? Köfteyi yaptım köfteyi.
Köfteyi avının kenarına koysun az.
Bunu.
Ha, öyle alın bir tarafa onu. Köfteyi topla, eti toplan bir araya.
Esasında toplu bir daha çabuk çabuk hamur gibi hamur. Çekiyor mu abi sen?
Ha öyle ha Hüsnü. Senin kafan çalışıyor babacığım.
Desen yani üstünde.
Şimdi kamerada duyarlar.